Tam teçhizatlı askerler garnizonda darbeci avına çıktı. Tankları halkın üzerine sürün diyen Tuğgeneral, albaylar ve onlarca teğmen teker teker tutuklandı.
Darbe girişimine bulunma şüphesiyle seni zapturapt altına alıyorum.
Askerler katları tek tek dolaştı. Tüm binada darbeci asker avına çıkıldı. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı.
Olağanüstü bir durum var, olağanüstü kararlar alınacak. Başkomutan Cumhurbaşkanı'dır, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dır.
Etimesgut İlçe Emniyet yetkilileri ve vatansever askerler karargahta yönetimi devraldı. Yakalanan darbeciler tek tek sorgulandı. Elleri plastik kelepçeyle bağlanan askerler spor salonunda toplandı. Rütbeleri söküldü, diz çöktürülüp yaptıkları anlatıldı.
Rütbelerini alın.
Hakları okundu.
Şüpheli ve sanık kimliğine ilişkin soruları doğru olarak cevaplandırmakla yükümlüdür.
Ekmeğini yedi, bu aziz millete ihanet eden bazı köpekler, şerefsiz, satılmış, Fethullah Gülen denen zünnetsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde
Yasanın verdiği yetkiyle savcı gelene kadar gözaltıları yapan Binbaşı Barış Dedebağı darbecilere paralel yapı dersi verdi.
şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe. Fethullah Gülen cennete girecekse ya Rabbim beni cehenneme al.
Askerler darbecilerin halkı bombalayın emri verdiğini anlattı.
Şunun verdiği emri duyan kimdi? Yüksek sesle kameraya söyle. Ne diye emir verdi bu?
Tüm tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir ver.
Yüksek sesle bir daha söyle.
Bütün tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Bir daha söyle.
Tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Teşekkür ederim başçavuşum.
Sağ ol.
Tankları yürütün emri veren darbeci generale askerlerin tepkisi sert oldu.
Bu da sözde Tuğgeneral'dir. Değil mi asker? Doğru mu asker? Komutanım diyeceksin. Doğru mu asker? Tutuklusun biliyorsun değil mi?
Gözaltına alınan darbecilerin evrakları arasından yargılamaların yapılacağı sıkı yönetim mahkemelerinin yerleri ve atama listeleri çıktı.
Bu vatan hainlerinin kendileri için yaptıkları atama. Yani kendilerini atadıkları yerleri gösteren bir belge.
Şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe.
Benim taburumdan bir tane vatan haini, cumhuriyet düşmanı, hükümet düşmanı çıksaydı Ankara'yı yerle bir edecekti.
Tam 200 tank Ankara sokaklarına çıkacak ve kritik noktaları ele geçirmek için katliam yapmaktan çekinmeyecekti. Ankara Etimesgut Zırhlı Birlikler Komutanlığı'nı ele geçiren cuntacılara vatansever askerler karşı koydu. Tankların çıkışına izin vermedi. Ölüm tehlikesine rağmen geri adım atmadılar. Tankları halkın üzerine sürün diyen cuntacı subayları tek tek gözaltına aldılar. Garnizonun tüm binaları oda oda arandı. Darbe girişimine dahil olan, şüphe duyulan askerler hiç tereddüt edilmeden tutuklandı.
Olağanüstü bir durum var, olağanüstü kararlar alınacak. Başkomutan Cumhurbaşkanı'dır, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'dır.
Etimesgut İlçe Emniyet yetkilileri ve vatansever askerler karargahta yönetimi devraldı. Yakalanan darbeciler elleri arkadan kelepçelenerek spor salonunda toplandı.
Şunun verdiği emri duyan kimdi? Yüksek sesle kameraya söyle. Ne diye emir verdi bu?
Tüm tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir ver.
Yüksek sesle bir daha söyle.
Bütün tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Bir daha söyle!
Tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Teşekkür ederim başçavuşum.
Sağ ol.
Diz çöktürülen askerlerin başları yerde kalkmadı. Rütbeleri söküldü. Er seviyesine indirildi.
Ekmeğini yedi, bu aziz millete ihanet eden bazı köpekler, şerefsiz, satılmış, Fethullah Gülen denen zümretsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde
Zırhlı birliklerde asker tarafından kayda alınan görüntülerde kahraman askerlerin anlattıkları darbe girişiminin nasıl gerçekleştiğine ışık tutuyor.
Bir tane tümen komutanının arabası geldi. İçinden tümen komutanı yerine bir tane tuğgeneral çıktı. Ben bunu tanımıyorum dedim. Kendi tabur komutanımı aradım. Komutanım benim amirim sadece sizsiniz, ben diğerlerini tanımıyorum. Ben bunlardan emir almam dedim. Bütün personelimi aradım. Benim sesimi tanıyorsunuz. Benim haricinde hiç kimseden emir almayacaksınız. Tanklar benim haricinde hiçbir yere hareket etmiyor.
Cuntacılar bazı tankları birliğin nizamiyesine kadar getirdi. Ama kahraman askerler tankları bozarak çıkışlarına izin vermedi. Darbeciler onlara ve halka ateş açtı.
Üzerimize ve halka ateş ettikleri için, milleti galyana getirdikleri için, tümen komutanının görevden uzaklaştırılması, devletin bölünmez bütünlüğünü etkisiz hale getirmek için G5 piyade tüfekleriyle hem halkın üzerine hem üzerimize ateş ederek bizi darp etmeye çalıştılar.
Peki ben çıkmasaydım, araya İsmail Binbaşı girmeseydi beni vuracaklar mıydı?
Vuracaklardı.
Zırhlı birlikleri ele geçirmek isteyen cuntacıların başında Tuğgeneral Ahmet Bircan Kirker vardı.
Burayı yönetim ele geçiren Ahmet Bican Kırker Tuğgeneral toplantı salonuna geldi.
Tabur komutanları, alay komutanları toplantı dedi. Bu esnada tanklar Nizamiye'deydi. Nizamiye'deki tanklara verilen emir şu: Nizamiye'deki kalabalığı yarın geçin.
Koç tankı durdur.
Cem Albayım orada kesinlikle dedi. Ben sivil halkı yaramam. Sivil halka neye karşılık? Ne yaptı bunlar? Niye düşmanımız? Aynen bu şekilde cevap verdi.
Cuntacıların ilk ifadeleri de orada alındı.
Tümenimize niye geldiniz? Sizi kim görevlendirdi?
Bir yazılı emir olduğu söylendi.
Evet.
Onun üzerine
Buraya geldiğinizde size verilen emir neydi?
Rıza Devletler Tümen Komutanı Akıncılar bölgesindeki 4. Anadolu Üs Komutanlığı'na götürüldü.
Ne hedeflediniz?
Bazı kontrol noktalarının yani kontrol altına alınması şeklinde.
O anlara tanık olan astsubaylar da konuştu. Tankları bozduklarını anlattı.
Tankları çalıştırın, tanka binin, halkın üstüne sürün, ateş ederek gidin dediniz. Ve ben buna şahidim.
Anlayacak.
Biz de halk şerefin üzerine yemin ederim. Ve hiçbir tank şoförü o tanka binmedi. Çünkü biz o tankları bozduk bozduk, haberimiz yok.
Kahraman astsubayların cuntacı albaylara tepkisi de sertti.
Niye böyle oldu biliyor musunuz? Ben çünkü bu milletin ekmeğini alnımın teriyle kazandım. Ben 13 yaşından beri bu memlekete hizmet ediyorum. O zaman şerefsiz olmadım. Ne olursa olsun da bu memlekete hizmet ettim. Siz de yapmaya lazım dedim bana. Aynı hedef, aynı şeyi belirtiyoruz dedim. Abi seninle ne aynı hedefimiz olacak bizim ya? Sen şerefsiz, vatan haini tekisin. Ekmeğini yediğin insanlara yapılır mı bu ya? Yemeğini yediğin kaba tükürmüşsün, benimle aynı hedefi gözetiyormuşsunuz.
Darbecilere karşı operasyon sürerken EDOK Muhabere Destek Sistemleri Komutanı Korgeneral Metin İyidil kışlaya geldi. Duruma el koymak istedi. Gerilim yükseldi.
Şu anda Metin Paşa'nın tümene bu şekilde müdahale edip tutuklamaları engelleme yetkisi yoktur. Ben 6413 sayılı disiplin kanununda yazan bir kuralı icra ediyorum. Gidip durumu yerinde istişare edeceğim. Gerekirse Metin Paşa'yı da tutuklarım.
O tutuklamadı ama daha sonra EDOK'a yapılan operasyon sonrasında İyidil de gözaltına alındı.